Selamlar herkese Hicaz'dan. Bugün büyük bir ailenin bazı üyelerini sizlerle tanıştıracağım. Bahsettiğimiz büyük ailenin ismi Hicaz. E, ve burada da e, Hicaz'ın kendi arasında e, makamsal farklılıklarını göstermiş gibi yapsa da aslında farklı üyeleri var. E, ve bunlarla bunlar da neye göre oluyor derseniz e, birleşim yerleri, yani dörtlü ve beşlilerin birleşim yerlerindeki bazen güçlülerin değişimi, bazen birinin e, eviç perdesini alması yani fa diyezi, bazen almaması e, ve içerisinde yapmış olduğu geçkiler. Bunların arasındaki farklılıkları belirten en önemli etkenler. Şimdi tabii ilk önce ne kadar aralıklarla ilgili açılıp açılmayacağı konusunu söyleyeyim. Birinci, dördüncü parmağımızla tabii değişecek sonradan pozisyonları değiştirdiğimiz zaman. Hümayun dizisini göstermiş oldum. Şimdi Hicaz yapalım. Aradaki fark ne? Fa diyez ve Hüseyni Re'yi sık vurguluyoruz. Peki. Burada da eğer güçlüsünü mi'de tutup ısrar edersek Uzzal makamına girmiş olacağız. Yine aynı ailenin içerisindeyiz. Ama farklılık gösterecek olan şimdi gelecek. Yani Burada da Zirgüleli Hicaz makamına giriş yapmış olduk. Ee, tabii makamın bütün boyutlarıyla e, kalışları özellikle e, bunun içerisinde çok göstermedim. Bunlar aslında e, basitleştirilmiş bir şekilde size e, ifade etmeye çalışıyorum. Makam kavramının derinliği aslında birçok eserin geçilmesiyle de ilgili. Farklı farklı geçkileri göreceksiniz. Ve nedenini de e, sorguladığınızda bu da Türk müziğinin teorisiyle ilgili bir kısma girecektir. Hüseyin'de durduk. Ev iç perdesinde durduk. Niye durduk? Tabii çok ısrarlar, çok kalışlar yapmıyoruz açıkçası bu kadar. Şimdi neva üzerinde hangi dörtlümüz ya da beşlimiz var? Bunu sorgularsak eğer, eğer rast dediğinizi duyuyorum. Üçüncü derecesini düşündüğünüz zaman re, mi, fa diyez, yani Türk müziği cinsinden söylersek ev iç perdesi. Ev iç perdesi üzerinde segah dediğinizi duydum. Kısacası daha üzerine birçok şey tabii ki söylenebilir. Hicaz, Hümayun, Uzzal ve Zirgüleli için dizileri çalışabilirsiniz. Ve burada da eğer tiz bölgelerde hangi parmakları daha sık kullanalım diye bir soru sorarsanız Ya da aslında sonra gelecek olan nota da pozisyonu belirleyecektir. Şimdi pozisyonu değiştiriyorum. Hicaz makamı bitmez. Taksimler yapılır. Bundan sonra belki küçük bir eser geçebiliriz. O da bir dahaki ders olsun. Diğer ders görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.